Ben küçük bir şirket olarak web sitesi, toplu e-posta gönderimi, takvim kullanımı, e-posta barındırma gibi birçok şey için para ödüyorum. Ve bu arada küçük bir şirket derken bir kişiyiz. Yani şirket bünyesinde çalışan bir kişi var, o da benim. Onun dışında freelancer olarak bir arkadaşla çalışıyorum. Tek bir birey olmama rağmen bu kadar şey için para ödüyorum. Kaldı ki orta çaplı veya daha büyük bir şirketseniz bu saydığım yazılımların üstünde daha fazla yazılım için para ödüyorsunuz. Şirketinizi kurduğunuz andan itibaren bir anda tahmin etmediğiniz yazılım masrafları ortaya çıkabiliyor. Web siteniz için para ödüyorsunuz, müşterilerinize sitenizde destek sunmak için para ödüyorsunuz, ekibinizle mesajlaşmak için para ödüyorsunuz, e-posta barındırmak, toplu e-posta göndermek için ayrı ayrı paralar ödüyorsunuz. Ve işin daha da sıkıntılı yanı, paranız olsa ve bütün bunları satın alsanız bile hepsi ayrı ayrı platformlarda olduğu için ekibinizi birleştiremiyorsunuz. Bu da ekip içindeki verimliliği oldukça düşürüyor. Bugün inceleyeceğimiz yazılım Zoho One. Tek bir fiyata mail göndermekten tutun takvime, web site açmaya, şifre yöneticisine ve bütün müşterilerinizi yönetmek için C R M'e kadar kırktan fazla yazılım sunuyor. Zoho'da tek fiyatla bu iş altyapınızı halledebiliyorsunuz. Bu video Zoho ve Cloudyflex tarafından sponsorlandı. Kanala sponsor oldukları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Gelin şimdi Zoho'nun size sunduğu kırktan fazla yazılımı inceleyelim. Zoho C R M. Zoho C R M bütün müşterilerinizi tek bir yerde yönetmenizi sağlayan bir portal. Müşterileriniz hakkında aldığınız notlar, şirketle olan geçmiş deneyimi gibi birçok şey yönetmenizi sağlıyor. Potansiyel müşterilerinizi görebiliyorsunuz ve bu müşterilerinizle ne yapacağınızı, ekipte kimlerin ilgilendiğini yönetebiliyorsunuz. Veya isterseniz C R M üzerinden birçok otomasyon işlemini de yapabiliyorsunuz. Mesela bir müşteri kayıt olduğunda hemen arkasından e-posta göndermesini isteyebilirsiniz. Ardından incelediği ürünleri C R M notlarına eklemesini ve incelediği ürüne göre müşterinin farklı bir pazarlama ekibine atanmasını otomasyona bağlayabilirsiniz. Otomasyonla işlerinizi çok çok daha hızlandırmanız mümkün. Satış pazarlama ekibiniz daha önce böylesine detaylı ve özelleştirebilir bir C R M kullanmamış olabilir. Zoho C R M'de istediğiniz tabloları çok kolay bir şekilde oluşturup silebiliyorsunuz. Günümüzdeki birçok C R M platformu böylesine basit bir kişiselleştirmeyi yapmakta bile zorlanırken Zoho C R M'in ucunu köşesini özelleştirebiliyorsunuz. Müşterilerinizin geçmişini ve kayıt durumunu riske atmak yerine herkesin geçmişi görebildiği ve hakim olduğu böylesine bir C R M şirketler için gerekli. Zoho Desk. Tamam diyelim şimdi bir siteniz var ama müşteriniz size ulaşmak istiyor. Bunu nasıl kolay bir şekilde sağlayabilirsiniz? Zoho Desk sayesinde. Zoho Desk'i sitenize entegre ediyorsunuz ve müşterileriniz siteniz üzerinden size ulaşıyor. Bütün müşteri destek kayıtları Zoho Desk üzerinden ekibinizce görüntülenebiliyor. Akşam vakti ise ve o an şirketinizde hiç kimse çalışmıyorsa bile Zoho Desk yapay zeka entegrasyonlu bir şekilde çalışabiliyor. ChatGPT gibi yapay zekalarla şirket dosyalarınızı besleyerek Zoho Desk üzerinden müşterilerinize destek verebiliyorsunuz. Aynı zamanda sıkça sorulan kısımları oluşturabilir veya Desk üzerinden topluluk kısmı oluşturarak müşterilerinizin birbirine yardım etmesini sağlayabilirsiniz. Zoho Desk sayesinde müşterilerinizin sorunlarını daha iyi ve hızlı bir şekilde çözebileceksiniz. Zoho Sales I Q. Zoho Sales I Q sayesinde sitenizi ziyaret eden potansiyel müşterilerle gerçek zamanlı sohbet kurabiliyorsunuz. Ziyaretçi davranışlarını analiz edip otomatik tetikleyicilerle proaktif sohbetler başlatabiliyorsunuz. Chatbot entegrasyonu sayesinde yedi yirmi dört müşteri desteği de sunabiliyorsunuz. Kodsuz Web Builder sayesinde kod bilmenize gerek kalmadan Sales I Q'yu oluşturabiliyorsunuz ve sitenize entegre edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Sales I Q'yu sadece web sitenizde değil, Facebook, Instagram, Telegram ve WhatsApp gibi birçok platformun içerisinde çalıştırabiliyorsunuz. Zoho C R M'e de entegre çalıştığı için müşterilerinizin yaptığı geçmiş konuşmaları, Sales I Q'daki bütün her şeyi yine C R M'de görüntüleyebiliyorsunuz. Sales I Q sayesinde bütün platformlarda hem müşteri dönüşümünü hem de müşteri memnuniyetini arttırabilirsiniz. Zoho Social. Zoho Social bütün sosyal medya hesaplarınızı tek bir yerde yönetmenizi sağlıyor. LinkedIn, Facebook, X, TikTok, YouTube gibi aklınıza gelebilecek bütün sosyal medya mecralarınızı bağlayıp hepsini tek bir yerden yönetebiliyorsunuz ve analizlerini de tek bir yerden görüntüleyebiliyorsunuz. Gönderi planlamanıza da izin veriyor. Mesela önümüzdeki otuz gün içerisinde bütün platformda paylaşılacak gönderileri Zoho Social'dan planlayabiliyorsunuz. Tabii bu otuz gün olmak zorunda değil. Önümüzdeki bir yılı da planlayabilirsiniz isterseniz. Şirketinizin en fazla hangi sosyal medya platformunda tuttuğunu ve hangi gönderilerin daha iyi olduğunu görmek istemez misiniz? Aynı zamanda bütün bu platformları tek bir yerden yönetebileceksiniz. Zoho Social bütün bu sorunlarınızı çözüyor. Zoho Campaigns. Zoho Campaigns müşterilerinize toplu e-posta göndermenize olanak sağlıyor. E-postalarınızın tasarımını dilediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Halihazırdaki tasarımlarınızı içe aktarmaya izin veriyor. E-postalarınızda A B testi yapmanıza bile izin veriyor. Diyelim bir toplu e-postayı bin kişiye göndereceksiniz. Bu e-postanın iki versiyonuna ayırarak ilk başta yüz yüz iki yüz kişiye gönderip hangisinin daha iyi sonuç elde ettiğini görebilir. Daha sonrasında kalan sekiz yüze daha iyi performans gösteren e-postanızı tercih ederek gidebilirsiniz. Bu şekilde hangi e-postaların daha iyi çalıştığını da öğrenebilmenizi sağlıyor. Bu pazarlama için oldukça önemli. Bunun da ötesinde bir kişi e-posta listenize kayıt olduktan sonra bir e-posta workflow oluşturarak her gün takip e-postası gönderebilirsiniz. Hoş geldin mail serisi, takip mail serisi gibi birçok farklı seri oluşturabilirsiniz. Aynı zamanda Zoho maillerinizin spama düşmemesi için dünya standardında bir e-posta hizmeti sağlıyor. Zoho Analytics. Zoho Analytics şirketinizdeki bütün verileri alıp birbirine bağlamanızı sağlıyor. Her türlü veriyi buraya ekleyebiliyorsunuz. Mesela satış verileriniz, YouTube reklam verileriniz, Stripe verileriniz, LinkedIn verileriniz, web site dönüşüm verileriniz, çalışanların proje verimliliği gibi şirketiniz için her türlü farklı veriyi bir araya getirip bir anlam üretmenize olanak sağlıyor. Şirketiniz kârda mı yoksa zararda mı? Şirketin genel yönü nereye doğru gidiyor? Bütün verileri alıp birleştirip görselleştirmenize izin veriyor. Bu da verilerinizi çok daha efektif kullanmanıza olanak sağlıyor. Ve bu arada yapay zeka entegreli de çalışıyor. Dolayısıyla yapay zeka ile de verilerinizi daha anlamlandırabilirsiniz. Zoho Forms. Zoho form üretici sürükle bırak stilinde kolayca form üretmenize izin veriyor. Bunları sosyal medya platformlarınıza, toplu e-postalarınıza yahut çevrim içi herhangi bir siteye gömebiliyorsunuz. Zoho Sites. Bu arada bütün bu uygulamalardan konuştuk ama ya bir web siteniz yoksa işte Zoho Sites size bir web site üretmenize izin veriyor. Hazır şablonlardan istediğinizi seçebiliyor ve dilediğiniz gibi kişiselleştirebiliyorsunuz. Sürükle bırak mantığıyla hızlı ve profesyonel gözüken bir web sitesi kurabilirsiniz. Aynı zamanda az önce bahsettiğimiz ve biraz sonra bahsedeceğimiz bütün yazılımlarda yine Zoho Sites ile uyumlu ve entegre bir şekilde çalışıyor. Zoho Mail. Zoho Mail adından da anlaşılabileceği üzere bir mail servisi. Şirketinizin kendi alan adıyla mail oluşturmanıza olanak sağlıyor ve bütün şirket üyelerinin e-posta adreslerini buradan üretebiliyorsunuz. Aynı zamanda C R M ile de entegre bir şekilde çalışıyor. C R M'de tuttuğunuz müşteri bilgilerini kolay bir şekilde Zoho Mail'de görüntüleyebiliyorsunuz. Zoho Landing Page. Zoho Landing Page özellikle bir ürününüz için reklam sayfası oluşturmanıza izin veriyor. Bunun amacı olabildiğince müşteri dönüşümünü yükseltmek ve bir ürününüz için sadece landing page oluşturmak. Bazen sitenizdeki bir kelime değişikliği bile müşterinin e-postayla kayıt olmasını sağlıyor ve ürünü satın almasını sağlıyor. Zoho Landing Page'i bu amaçla çok güzel bir şekilde tasarlamış. Landing page'leri A B testi yapabiliyorsunuz. Yani aynı sayfanın birden fazla versiyonu çıkartabilirsiniz. Kelime değiştirebilirsiniz.
Resim değiştirebilirsiniz veya farklı noktalarını değiştirebilirsiniz. Hangisinin daha iyi performans gösterdiğini analizlerle görebilirsiniz. Zoho PageSense. Zoho PageSense web sitelerinizin genel analizlerini görmenize olanak sağlıyor. Formlar ne kadar doldurulmuş? Sitede kaç dakika kalmışlar? İnsanlar web sitesinin neresine kadar kaydırmışlar? Pop-up'lar etkili çalışıyor mu? A B testleri ne durumda? Hepsini Zoho PageSense üzerinden takip edebiliyorsun. Şu ana kadar on bir tane yazılım tanıttık ve bütün bu yazılımlara baktığımızda bile Zoho One almaya yeter de artar gibi bence. Tabii ki kırktan fazla yazılım dedik ve az sonra diğer yazılımlara da bakacağız ama bu noktada size Cloudyflex'ten bahsetmek istiyorum. Cloudyflex, Zoho'nun Türkiye Premium partneri. Yıllardır Zoho ürünlerini Türkiye'deki müşterilerle buluşturuyorlar. Siz Zoho'ya Cloudyflex üzerinden kayıt olduğunuzda satış ekibindeki arkadaşlar sizinle iletişime geçiyor. Hem telefon hem iş yerinize gelerek size destek sağlayabiliyorlar. Ne tarz bir pakete ihtiyacınız olduğunu belirleyip kurulum sürecinde size yardımcı oluyorlar. Açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak kredi kartı olmadan otuz gün boyunca bir deneme hesabı açabilirsiniz. Bu deneme hesabında az önce saydıklarım ve biraz sonra sayacağım bütün uygulamaları otuz gün hiçbir kart girmeden, hiçbir şey olmadan deneyebileceksiniz. Şimdi diğer yazılımlara geri dönelim. Zoho Marketing Automation. Zoho pazarlama otomasyonu sitenize kayıt olan müşterilere otomatik e-posta göndermesini sağlıyor ve bunun takibini yapıyor. Pazarlama mesajlarınızla olan etkileşimlerini gözlemleyerek potansiyel müşteri puanlaması atıyor. Bu sayede satış ekibiniz otomasyonun atadığı puana bakarak puanı yüksek olan müşterilere daha fazla öncelik verebiliyor. Zoho Survey. Zoho Survey anketler oluşturup sitenize entegre etmenize olanak sağlıyor. Ardından analizleri en detaylı haliyle görebiliyorsunuz. Yine bu anketleri istediğiniz gibi tasarlayabiliyor ve sürükle bırak mantığıyla kolayca oluşturabiliyorsunuz. Sitenizde kullanmak dışında Zoho Desk'e de entegre bir şekilde yine formları kullanabiliyorsunuz. Yine bütün müşteri bazında yaptığınız anketleri Zoho C R M'de görüntüleyebileceksiniz. Zoho Sprints. Eğer ki projenizde Agile sistemi kullanıyorsanız Zoho Sprints tam size göre, çünkü projelerinizi Agile sistemine göre geliştirmenize olanak sağlıyor. Tam bunun için şahane bir arayüz geliştirmişler. Zoho Projects. Zoho Projects projelerinizi planlamanıza ve yönetmenize olanak sağlıyor. Sprints'in aksine bu platform klasik proje yönetimi metodolojisini benimsiyor. Projelerde otomasyon yapmanıza olanak sağlıyor ve aynı zamanda birçok üçüncü parti yazılımla da entegre çalışıyor. Zoho Assist. Zoho Assist uzaktan müşterilerinizin cihazlarına güvenli bir şekilde bağlanıp yönetmenizi ve yardımcı olmanızı sağlıyor. Windows, macOS, Linux'da dahil olmak üzere bütün platformlarda müşterinizin bilgisayarına uzaktan bağlanıp işlemler gerçekleştirebiliyorsunuz. Zoho Lens. Zoho Lens uzaktan teknik destek ve işbirliği için artırılmış gerçeklik teknolojisini kullanmanızı sağlıyor. Canlı video akışı üzerinde müşterileriniz size bağlanıyor ve siz de giyilebilir teknolojiler sayesinde uzaktan müşterinize destek olabiliyorsunuz. Bu sayede müşterinin olduğu konuma gitmek yerine teknik sorunları artırılmış gerçeklikle daha hızlı çözebiliyorsunuz ve müşteri memnuniyetini arttırabiliyorsunuz. Zoho Workdrive. Zoho Workdrive bütün dosyalarınızı barındırmanızı ve cihazlarınız arası senkronizasyon yapmanızı sağlıyor. Bütün paylaşılan dosyalarda yorum atma özelliği var. Örneğin video paylaşımlarınızda ekipteki diğer arkadaşlar dakikaya bağlı yorum atabiliyorlar. Ya da paylaştığınız herhangi bir dosyaya yorum atıp düzenleme geçebiliyorlar. Bu paylaşımları External Links özelliği sayesinde ekip dışındaki insanlarla da kolayca paylaşabiliyorsunuz. TrueSync senkronizasyonu sayesinde ise dosyalarınızı cihazlarınız arasında akıllıca senkronize edip hızlıca dosyalarınıza erişebiliyorsunuz. Zoho Cliq, ekip mesajlaşma yazılımı. Bir nevi Slack ve Microsoft Teams alternatifi diyebiliriz. Birden fazla grup açıp ekibinizle görüşme, arama, toplantı yapabiliyorsunuz. Zoho Bookings. Zoho Bookings takviminize bakarak meşgul olduğunuz saatleri buluyor ve insanların boş olduğunuz saatlerde sizden kolayca randevu almasına olanak sağlıyor. Birbirinden farklı bağlantılar oluşturabilirsiniz. Örneğin bir görüşme bağlantısı oluşturdunuz. Bunu sadece ekip içindeki kişilere verebilirsiniz. Başka bir görüşme bağlantısını da müşterilerinize verebilirsiniz. Zoho Meeting. Zoho Meeting toplantı yazılımı. Şirket içinde ve dışında kolayca toplantı yapmanıza olanak sağlıyor. Zoho Bookings gibi platformlarla uyumlu çalışıyor ve bu bahsettiğim yazılımları kendi alan adınıza özgü kurabiliyorsunuz. Mesela meet nokta yusufipek nokta me'yi kullanarak Zoho Meeting yazılımını kullanabilirim. Bu da tabii ki şirketinizin daha profesyonel gözükmesini sağlıyor. Aynı zamanda webinar özelliğiyle Zoho konferans düzenlemenizi de sağlıyor. Yüzlerce insana kolay bir şekilde canlı webinar verebiliyorsunuz. Zoho Bigin. Zoho Bigin, Zoho'nun ikinci C R M platformu. Diyecek olabilirsiniz ki neden Zoho'nun iki tane C R M platformu var? Çünkü Zoho Bigin küçük işletmeler için geliştirilmiş bir C R M. Her şeyinizi Excel'de tutuyorsanız Zoho Bigin'e kolayca aktarım yapabilirsiniz ve C R M maceranıza başlayabilirsiniz. Normalde C R M dediğimiz şey komplekstir ama yeni başladığınızda çok kompleks işleriniz olmayabilir. Çok kompleks ihtiyaçlarınız da olmayabilir. Zoho Bigin işte burada işinize yarıyor. Az önce bahsettiğimiz Zoho C R M'in daha kapsamlı özellikleri var ve orta ile büyük şirketler için tasarlanmış. Tabii ikisine de tek fiyat ödeyerek sahip oluyorsunuz. Hangisini kullanmak isteyeceğiniz sizin tercihiniz. Zoho Office. Zoho Office içerisinde Writer, Sheets ve Show yazılımlarını barındırıyor. Dokümanlarınızı kolayca buradan yönetebiliyor ve ekibinizdeki diğer insanlarla verimli bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Aynı zamanda Zoho Office diğer ofis yazılımlarıyla da uyumlu çalışıyor. Zoho Vault. Zoho Vault bir şifre yöneticisi. Ekibinizdeki herkesin şirket içi yazılımlara erişirken şifre yöneticisi kullanmalarını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda ürettiğiniz hesapları ve şifreleri yine ekipteki diğer kişilerle paylaşabiliyorsunuz. Zoho Vault bütün işletim sistemlerinde çalışıyor. Zoho Directory. Zoho Directory ekibinizdeki diğer kişilerin hesabının ne kadar güvende olduğunu size gösteriyor. Ne tarz güvenlik önlemleri aldığını, en son hangi cihazlarından bağlandığını görebiliyorsunuz. Böylece şirket içindeki herkesin hesabında güvenliği sağlayabiliyorsunuz. Zoho OneAuth. Zoho OneAuth iki faktörlü doğrulama yazılımı hem de biyometrik verilerinizle şifresiz hesaplarınıza giriş yapmanızı sağlayan bir yazılım. Zoho Contracts. Zoho Contracts kolay bir şekilde sözleşme oluşturmanıza, karşı tarafa göndermenize ve imzaların atılmasına olanak sağlıyor. Zoho Connect. Zoho Connect şirketiniz için bir sosyal medya platformu tadında bir intranet yazılımı. Bildiğiniz şirket içi bir sosyal medya platformu oluşturuyorsunuz. İnsanların daha iyi yazışmasını, anlaşmasını sağlamak için sosyal medya platformları gibi bir akış sağlıyor ve şirket içi tartışmalar döndürebiliyorsunuz. Zoho Takvim. Zoho Takvim bildiğiniz takvim yazılımı ama az önce bahsettiğimiz bütün yazılımlarla entegre bir şekilde çalışıyor. Takımınızla takviminizi kolayca paylaşabiliyorsunuz ve bütün cihazlarda senkronize çalışıyor. Zoho Learn. Zoho Learn bir business L M S'i. L M S nedir? Learning Management System. Yani öğrenim yönetim sistemi olarak çevirebiliriz. Bu yazılım şirketlerin iç eğitimini etkili bir şekilde yerine getirmesini sağlıyor. Mesela Zoho Learn ile şirket içi eğitimleri kurs formatında yapılandırabilirsiniz. İşe alınan yeni çalışanlar için özel oryantasyon programları oluşturabilirsiniz. Belirli dokümanları ve videoları çalışanların incelemesini sağlayabilirsiniz. Çalışan gelişimini takip edebilir ve raporlayabilirsiniz. Bu sistem özellikle yeni işe alınan kişilerin şirket kültürüne ve iş sürecine kolay bir şekilde adapte olmasını sağlıyor. Aynı zamanda mevcut çalışanların sürekli eğitimi ve gelişimi için de ideal bir ortam sağlıyor. Zoho Data Prep. Zoho Data Prep ile şirketiniz hakkındaki bütün verileri bir araya getirip anlamlı veri setlerine dönüştürebilirsiniz. Özellikle birden fazla yerde çok veriniz varsa Zoho Data Prep hepsini bir yerde toplayıp yapay zeka ile kullanılabilir hale getirme şansını size veriyor. Zoho Commerce. Zoho Commerce ile e-ticaret sitenizi açıp ödeme alabilirsiniz. Yine sürükle bırak mantığıyla kolayca ticaret sitenizi tasarlayabiliyor veya hazır şablonlardan seçim yapabiliyorsunuz. Zoho Notebook. Zoho Notebook not almanızı sağlıyor ama sadece elle yazdığınız notlar değil. Videolar, resimler, çizimler, sesler gibi şeyleri de not defterinize ekleyebiliyorsunuz. Az önce bahsettiğimiz yazılımlarla da entegre çalışıyor. Mesela Zoho Meeting'de not alabiliyorsunuz hemen kenarından ve bunu direkt Zoho Notebook'a gönderiyor. Bütün bu verileri yine isterseniz kolayca ekip arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Zoho People. Zoho People bir insan kaynakları veri tabanı. Şirketinize aldığınız bütün çalışanları kolayca listeleyip sürecini takip edebiliyorsunuz. Örneğin eğitimleri tamamlayıp tamamlayamadıklarını görebiliyorsunuz. Alım sürecindeki her şeyi görmenize olanak sağlıyor ve çalışanları kendi belirlediğiniz metriklere göre puanlayabiliyorsunuz. Zoho Recruit. Zoho Recruit ile işe alım süreçlerinizi optimize edebiliyorsunuz. İş ilanlarınızı yönetip dağıtabiliyor, aday havuzu oluşturup yönetebiliyorsunuz. Mülakat planlama ve değerlendirme işlemlerini kolayca yapabilir, işe alım analitiği ve raporlamalarını görüntüleyebilirsiniz. Üçüncü parti platform entegrasyonu da var. Bu üçüncü parti platformları da bağlayıp hepsini tek bir yerden yönetmenizi sağlıyor. Kariyer portalı sayfası oluşturup şu an var olan iş ilanlarınızı da doğrudan kendi sitenizden yayınlayabilirsiniz. Zoho Recruit sayesinde en iyi yetenekleri daha hızlı bulup işe alabilirsiniz. Zoho Thrive. Zoho Thrive kolay bir şekilde affiliate marketing programı oluşturmanızı sağlıyor. İnsanlara verdiğiniz bağlantılar sayesinde size yardımcı olup müşteri getiren kişileri takip etmenizi ve bu kişilere adil bir şekilde ödüllendirmenize olanak sağlıyor. Zoho Creator. Zoho Creator bir low code uygulama geliştirme platformu olarak özel iş uygulamaları geliştirme sürecini hızlandırır ve basitleştirir. Sürükle bırak arayüz tasarımı ve hazır yapılar sayesinde daha az kod yazarak kolayca uygulamalar oluşturabiliyor, özel iş mantığı kurabiliyorsunuz. Zoho Creator sayesinde iş süreçlerinizi hızlandırabilir, böylece verimliliğinizi arttırabilirsiniz. Zoho Expense. Zoho Expense çalışanların şirket adına yaptıkları masrafları yönetmenizi ve izlemenizi sağlıyor. Makbuz tarama ve otomatik gider girişleri yapabiliyorsunuz. Seyahat ve harcama politikalarınıza uyumu kontrol edebiliyor. Çoklu para birimi desteğiyle global işlemlerinizi yönetebiliyorsunuz. Detaylı gider raporları ve analizleri de alabiliyorsunuz. Bu yazılım sayesinde çalışan masraflarınızı daha iyi yönetebiliyor. Böylece mali verimliliğinizi arttırabiliyorsunuz. Zoho Flow. Zoho Flow diğer Zoho uygulamalarıyla otomasyon yapmanıza olanak sağlıyor. Örneğin birisi sitenize geldi ve bir form doldurdu.
Zoho Flow sayesinde şöyle bir otomasyon yapabilirsiniz. Yeni form doldurulduğu için C R M'de yeni bir lead oluştur. Ardından demo talep edip edilmediğini kontrol et. Demo talep edildiyse Zoho Desk'te bir konu oluştur ve daha sonrasında Slack'teki ön satış ekibine bu bilgiyi ilet. Bunları zincirleme olarak yüzlerce farklı otomasyon yapabilirsiniz. Aynı zamanda Zoho Flow üçüncü parti uygulamalarla da entegre çalışabiliyor. Zoho Backstage. Zoho Backstage fiziksel, sanal veya hibrit etkinlik yaratmanızı ve yönetmenizi sağlıyor. İnsanlar sizden bilet satın alabiliyorlar ve kolayca etkinlik yönetebiliyorsunuz. Fuar oluştururken kat planı yapmanıza bile olanak sağlıyor. Fuar yönetimi yapma gibi bir planınız varsa kesinlikle Zoho Backstage'e bakmalısınız. Bütün bu bahsettiğimiz uygulamaları açıklamalar kısmındaki bağlantıya tıklayarak kredi kartı girmeden otuz gün boyunca deneyebiliyorsunuz. Videonun sponsoru olan Zoho ve Cloudiflex'e tekrar teşekkür ediyoruz. Bu arada dikkat ettiyseniz Zoho'yu satın aldığınızda hiçbir şekilde sunucularla uğraşmanıza gerek kalmıyor. Sunucu güvenliğini, verimliliğini ve performansını Zoho sizin için hallediyor ve bu harika bir şey. Ama sunucuların gerçekte nasıl gözüktüğünü hiç merak ettiniz mi? Yakın zamanda Tier üç veri merkezini ziyaret ettim. Daha önceden hiç veri merkezine gitmediyseniz ve nasıl bir deneyim olduğunu merak ediyorsanız buraya tıklayarak izleyebilirsiniz.